Harici düşmana karşı müdafaa kolaydır. Harici düşmana karşı. Dıştan gelen düşmana karşı müdafaa kolaydır. Tamam. Sağ ol, teşekkür ederim. Çünkü bilirsin o senin düşmanındır. Gavur. Kimden olduğu belli. Neyine kastettiği belli. Harici düşmana karşı o yüzden memleketi ya da işini ya da namusunu müdafaa kolaydır. Ama iş senden gibi görünen düşmana gelince işte iş o zaman zordur. Yani senin devletinin, senin ordunun üniformasını giyerek sana düşmanlık eden adamı bir anda çözemezsin. Ne yapacağını bilemezsin. O yüzden 15 Temmuz'daki zafer bizim son 100 yılda kazandığımız zaferlerden çok daha büyüktür. Bunu ister kabul edin, ister kabul etmeyin. En nihayetinde o toprağın altına hepimizi koyacaklar. İşte o zaman göreceksiniz meselenin ne kadar ehemmiyetli olduğunu. 15 Temmuz'da şehit olan adamların çoklarının geçmişte şehit diye anılanlardan çok daha üst makamda olduğunu göreceksiniz. Göreceksiniz. Ve 15 Temmuz ihanetini yapanların geçmişte bu devlete, bu millete ihanet eden adamlardan çok daha büyük azaba çarptırılacağını o zaman göreceksiniz. Evet. La'nallahu men gayra menaral erdi. Allah bir memleketin hudutlarını bozmaya çalışanlara lanet etsin. Bu hadisi gördüğüm için bu konuyu açtım size. Bu hadisi gördüğüm için bu konuyu açtım. Peş peşe hadisleri okudum. Tam bugün bizi ilgilendiriyor. Bir memleketin hududunu bozmaya çalışanlara Allah lanet etsin. Kim geldi aklınıza? PKK. 30 yıldır bu işle uğraşmıyor. Bir memleketin hududunu bozmak isteyenlere Allah lanet etsin diyor Resulullah Aleyhisselam. Sonra FETÖ'cüler. FETÖ'cüler. PKK yıllardır bu memleketin hudutlarıyla oynamaya çalışıyor. Ama biz öyle güçlü bir milletiz, öyle güzel bir geçmişin torunlarıyız. Onların duası bereketiyle bizim memleketimize bir şey olmuyor. Bizim derdimiz bu toprakların, bu milletin değerlerine düşmanlık edenlere, ister Türk olsun, ister Kürt olsun. İşte o PKK zihniyetinde olanlara Allah lanet etsin diyor. Ben demiyorum. Resulullah Aleyhisselam diyor, bir de ben de diyorum. Hani şimdi ben diyorum, demiyorum deyip de sanmayın demiyorum ha. Hayatımda ben kimseye beddua etmedim. Hakkımı helal etmediğim var birkaç kişi. Ama beddua etmedim. Kötülüğünü görmek istemem. Ama değil mi ki bu devletin, bu milletin, bu bayrağın, bu ezanın, bu toprakların bekasına kastetmiş olan biri var. Allah'ın laneti kıyamete kadar onun üstünde olsun.
Sabah haberlere bakıyorum. Daha sela okumaya geldiğimde bir alarm çaldı. Bir baktım yeni bir video. 15 Temmuz Köprüsü'nde ölen bir şehidin yeni bir videosu çıkmış. Şu direğin yanındaydım. Selaya girene kadar ettiğim bedduanın haddi hesabı yok. Ya Rabbi diyorum, Ya Rabbi, bunlara tövbe etme fırsatı dahi verme. Bu vatana ihanet edenlere tövbe etme fırsatı dahi verme. Hoca çok sert konuşuyor. Daha da ağırını söylüyorum. Çünkü bu devlete ihanet, ümmete ihanet. Bu devlete ihanet, millete ihanet. Biz bütün dünya Müslümanlarının son umudu olan ülkeyiz biz. Bosna Hersek burayı seyrediyor. Kudüs burayı seyrediyor. Suriye burayı seyrediyor. Filistin burayı seyrediyor. Cezayir buraya bakıyor. Mısır buraya bakıyor. Allah gani gani rahmet etsin. Muhammed Mursi şehit edildiği ilk gün Mısırlı Müslümanlar ilk açıklamayı buradan beklediler. Türkiye ne diyecek diye. Sen böyle bir devlete ihanet edersen, Ya Rabbi diyorum, daha bitmedi duam. Ya Rabbi bunlara tövbe etme fırsatı verme. Bunlara tövbe etme fırsatı verme ve cehenneminin içinde bir nebze olsun nefes bile aldırma. Bu devlete ihanet edenlere. Evet, devletine ihanet edenlere lanet ediyor bak. Hududuha, o devletin hududuna. Bu da şerh düşmüş İmam Nevevi.